Merhaba arkadaşlar. Gruplanmış serilerde aritmetik ortalama, mod, medyan ve standart sapma hesaplamayı göstermiştik. Bir de frekans değerleri alınmış serilerde bu nasıl yapılıyor gösterelim. Şimdi diyelim ki biz birçok kez tekrar eden bazı değerlerin sadece frekans değerlerini yazdık. Diyelim ki 5 değeri var ve bu 5 değeri 10 kere geçiyor. Ondan sonra 7 değeri var ve 15 kere geçiyor. 8 değeri var, 25 kere geçiyor. Şimdi bu seriyi bizim tamamen açmamız da mümkün. Diyelim ki 10 tane 5 vesaire yazıp şu şekilde toplamda 110 tane değer yazmamız da mümkün ama bu şekilde verilen bir değer için elle hesaplama vesaire yapacağımız zaman tabii onu yazmamız çok uzun sürer. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. İlk önce aritmetik ortalamadan başlayalım. Aritmetik ortalama biliyorsunuz tüm değerlerin toplamı bölü değerlerin sayısıydı. Dolayısıyla burada şöyle tüm değerlerin toplamı şunu verecektir arkadaşlar. 5'ten 10 tane var. Dolayısıyla 5 çarpı 10 50 tane. 7'den 15 tane var, 105. Bunların hepsini topladığımız zaman toplamda 945 ediyor. Bu 945'i de gözlem sayısına, yani frekans toplamına ya da bölersek 110'a böldüğümüz zaman dolayısıyla 8.59 bir aritmetik ortalama buluyoruz. Şimdi mod değeri biliyorsunuz en çok tekrar eden değerdir. Dolayısıyla burada frekans değerlerine bakıyoruz. Frekans değeri en yüksek olan değer, yani 30 burada mod değeridir. Dolayısıyla ona karşılık gelen değer 9 olduğu için, yani 9 30 kere tekrar ettiği için mod değeridir, tepe değerdir. Medyanı nasıl buluyoruz arkadaşlar? Medyanda da gene frekans değerlerinin kümülatiflerini alıyoruz. Medyan ortanca değer biliyorsunuz. Mesela 110 tane değer varsa 55 ile 56. değer çift sayı olduğu için 55 ile 56. değerin ortalaması bize neyi verecektir arkadaşlar? Medyanı verecektir. Dolayısıyla bu 110'un yarısı olan 55 frekansı neredeyse kümülatif olarak gidip onu bulacağız. Şimdi kümülatif frekansı aldık. 10, 25, 50 ve 80. Dolayısıyla 55 şu, yani şurada bir yerde. Dolayısıyla 9'da. Zaten 55 ve 56. değer 9 olduğu için onun değeri de yine 9 olacaktır. Ortalaması yine 9 olacağı için.
Standart sapmayı peki nasıl hesaplıyoruz? Standart sapmayı aritmetik ortalama değerini bütün xi değerlerinden, yani gözlem değerlerinden çıkarıp bunların karelerini alıp toplayıp ondan sonra n-1'e bölüp karekökünü aldığımızda standart sapmayı hesaplıyoruz. Normal formülü bu zaten. Burada şimdi ilk önce değerlerden aritmetik ortalamayı çıkardığımızda şunları elde edeceğiz arkadaşlar. Ve bu değerlerin de karesini alıp şöyle bu değerleri elde edeceğiz. Fakat bu kareleri alınmış hali sadece bir değer için, yani 5 değerinin ortalamadan çıkarılmış hali içindir. Ama 5 değeri 10 kere tekrar ettiği için şu ortalama karesi alınmış değeri 10 ile da çarpmamız gerekiyor. Dolayısıyla 128. Aynı şekilde şu 2.53'ü de 10 ile çarpmamız, pardon 1.50 eksi 1.59 da çarpmamız gerekiyor. Karesini çarpmamız gerekiyor. 2.53'ü 15 ile çarpmamız gerekiyor. 37. Peki biz şunu 10 ile çarpıp karesini alsak olur mu? Olmaz arkadaşlar. O zaman farklı bir sonuç verecektir. Değer büyüyeceği için karesi de büyüyecek. Dolayısıyla burada standart sapma çok daha büyük bir değer çıkacaktır. Burada önce şunu yapacağız. Bir tane değerden ortalamayı çıkaracağız, aritmetik ortalamayı. Ondan sonra karesini alacağız. Sonra bu karesini sıklık değeriyle, frekans değeriyle çarpacağız. Dolayısıyla şu değerleri elde ettik. Bunları topladığımızda 336'yı elde ediyoruz. 336'yı da arkadaşlar n-1'e, yani 110 eksi 1'e 109'a böldüğümüz zaman şöyle formülden bir değer elde edeceğiz. Bu değerin karekökünü alacağız. Daha doğrusu o elde edeceğimiz değer aslında 3.08 olacak. Bu varyans değerini veriyor bize zaten. Bunun karekökünü aldığımız zaman da 1.75 standart sapma elde etmiş olacağız. Frekansı alınmış değerler için ortalama, aritmetik ortalama, mod, medyan ve standart sapma hesaplaması da bu şekilde arkadaşlar.